Arkadaşlar merhaba. 17 Ağustos 2022 Çarşamba akşamı Saratoga'dayız. Bu haftaki Saratoga serisi bu akşam açılıyor. Evet, Saratoga'da 9 koşulu bir yarış programı var bugün arkadaşlar. Oradaki ikinci koşu bizim birinci koşumuz oluyor. Biraz geç bitecek. Biri 13 geçe bitiyor. Tabii ilk koşu orada Apranti koşusu arkadaşlar. İyi ki de vermemiş gerçekten böyle. Burası daha uygun bir şekilde. Şimdi birinci koşu 39'da altılı ganyanın birinci ayağı, birinci altının birinci ayağı şartlı 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar tabii bu tanıtım yayınımız biliyorsunuz. Size sadece birinci koşu veriyoruz. Fakat videomuzun full devamını içeren başka bir video var. O da arkadaşlar premium üyelere ait. Bu arada dün akşam Colonel Downs'a 18.000 lira veren birinci altılı burada. Bu tekimiz maalesef gelmedi. Yani bu tekleri düşürmesini tabii ki tavsiye ediyoruz. Yani mantık çerçevesi içerisinde. Burada kullanılabilecek bazı atlar ilk planda alınabilirdi. Yani onu alan premium üyelerimiz varsa o parayı kapmışlardır. Evet, şimdi bugün birinci koşunun değerlendirmesini yapalım arkadaşlar. Öncelik burada bu şartlı 3 yukarı İngilizler 1200 metre kum pist, gördüğünüz gibi ağırlık kum pist zannedersem bugün. Evet, 5 tane kum pist, 4 tane çim pist var. Burada bir numaralı Greeley and Ben Eric Cancel'la arkadaşlar banko. Yani güne banko ile başlayacağız. Ancak her zaman aynı şeyi söylüyorum. Altılı koşularda, altılı at koşularında daima sürprize müsait oluyor. Burada Eric Cancel'a ne kadar güvenilir onu da tartışmak lazım. İki tane safkan burada çok ön planda. Bu arkasından şimdi bakın bir düştüğü anda veya koşmadığını düşünelim. Ne yapacağız o zaman dersek eğer. 3 numaralı Winning Drive Jose Antonio Gomez'le ve 2 numaralı O Trouble Ricardo Santana Jr.'la burada devreye girebilir. Ancak biz 3 numarayı bir tık daha önde tutuyoruz. Jose Antonio Gomez'in bindiği bu apranti arkadaşlar hala. Fakat bazı koşuları kazanıyor bu vatandaş. O yüzden normalde biz burayı banko olarak öneriyoruz. Daha tam bakıyorum, iki tane daha bankomuz var ve bir alternatif bankomuz var diyorum. Evet arkadaşlar tabii burada premium üyelik alabiliyorsunuz YouTube üzerinden. YouTube'la ilgili bu premium üyelik ki premium üyelere ait olan tüm videolarımızı bir ay boyunca izleyebilirsiniz bu üyeliği alarak. Ve hemen bizi yeni bulan arkadaşlar bilgi verelim.
Üçüncü yılımızdayız biz. Daha dün başlamadık. Zaten yılların tecrübesi bütün ekip arkadaşlarımızla. Yabancı yarışlarla başladık. Mayıs ayında, 2020'nin Mayıs ayında pandeminin zamanında Türkiye'deki yarışların iptal olduğu, boşu boşuna insanların birçok şeyden mahrum edildi. Bunlardan bir tanesi futbol, diğeri de bu at yarışları. Ama bizim için bu kanalı açma sebebi oldu bu. Ve yabancı yarışlarla başladık. Mark yurt dışı at yarışı tahmini olarak kanalımız. Günde 3 tane yabancı yarışı, 2 tane de Türk yarışları var. Bu pazar günleri 3 tane Türk, 3 tane yabancı oluyor, 6 oluyor. Bu şekilde 3 yıldır devam ediyoruz. Dünyada da arkadaşlar bu şekilde en üst düzey yarışları, top yarışları günlük bazda veren YouTube kanalı, yani kendi dilimizde veriyoruz tabii. Bir tek bizim kanalımız. Başka da bir kanal bu şekilde günlük olarak veren yok arkadaşlar. www.marksportahmin.com web sitemizde oradan da takip edebilirsiniz haberler kısmından geriye dönük neler yaptığımızı. Özellikle Amerika'da çok iyiyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani 18 bin lira şablonda ki iki misli o gelseydi, yani o tek gelseydi bir şekilde, yani bu tekimiz gelseydi o zaman yaklaşık bir 2000, 1500-2000 lira para verdi. Belki de 3000 lira verdi ki ikiye katlandı burada. Burası 6-7 bin lirayla bütün premium üyelerimiz rahatlıkla kazanmış olacaktı. Tabii bu şekilde de kazanılan üyelerimiz vardır herhalde, bilemiyorum. Yani bütün üyelerimiz gayet memnun şu anda. Evet, videomuzun geri kalan kısmını içeren koşulara ait tahminlerimizi premium üyelerimize ait hazırladığımız diğer bir videomuzda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, müsait olan herkesi premium üye olmaya bekliyoruz. Tabii İstanbul, İzmir ve Ankara, bazen Bursa, bazen yarışlarında premium üyelere ait olarak veriyoruz. Tabii İstanbul ve İzmir hiç açık yarışımız yok. Hiç açık yayınımız yok arkadaşlar. Tanıtım yayınımı da yapmıyoruz. Böyle bir derdimiz de yok. Bizi bilen biliyor zaten. Evet. Saratoga ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Herkese güzel bir çarşamba akşamı geçirmesini diliyorum arkadaşlar. Herkese bol şans. Hoşça kalın.
Anne. Kaplumbağa kiraz'a bakıyor, ben kaplumbağaya. Yan yana geldik senin gibi. Boğacaktım ben. Boğazımı tutma. Boğazımı tut.